Koronavirüsle ilgili günlük gelişmeler on iki Mayıs iki bin yirmi. Dışişleri Bakanı bu yaz yurt dışı tatillerine koronavirüs sebebiyle izin vermeme olasılıklarının olduğunu söyledi. Dünya çapında vaka sayısı dört milyon üç yüz bine yaklaşırken hayatını kaybedenlerin sayısı iki yüz seksen yedi bin oldu. İyileşenlerin sayısı ise bir buçuk milyonu geçti. Londra toplu ulaşım ağının bu yıl dört milyar pound kaybetmesi bekleniyor. Rusya son günlerde yükselen vaka sayısı ile dünyada Amerika'dan sonra koronavirüsten en çok etkilenen ülke oldu. Mayıs ayında koronavirüs sebebiyle hayatını bakım evlerinde kaybedenlerin sayısı toplam ölü sayısının yüzde kırkını oluşturduğu ortaya çıktı. Hükümet koronavirüs sebebiyle çalışmayanlara yaptığı yüzde seksen maaş yardımını Ekim ayına kadar uzattı. Britanya'da son yirmi dört saat içerisinde koronavirüs sebebiyle hayatını kaybedenlerin sayısı altı yüz yirmi yedi oldu. Toplamda hayatını kaybedenlerin sayısı otuz iki bin altı yüz doksan ikiye ulaştı.